Malumunuz üç dokuz Mayıs Trafik Haftası. Bu yılki sloganımız da bir kural bir ömür. Trafik kurallarına uymak çok önemli. Çünkü hayatımız söz konusu. Bugün burada trafik ekiplerimizin yaptığı bir uygulama noktasına ziyarette bulunduk. Uygulama noktasında vatandaşlarımıza farklılık oluşturmak amacıyla emniyet kemeri kontrolü ve motosiklette, motosiklet kullanan vatandaşlarımızı durdurduk, evraklarını kontrol ettik. Ee, son dönemlerde motosiklet, motosiklet kazalarında bir yaralamalı ve ölümlü motosiklet kazalarında bir artış var. Motosiklet kullanan vatandaşlarımızın hem kendilerine hem yaya güvenliğine hem de karşıdan gelen araçlara dikkat etmesi lazım. Tabii tüm e, sürücülerin ve motosikletlere dikkat etme lazım. Çünkü motosikletlerin çok fazla bir e, araçların koruma vasfı yok. E, daha çok kurye olarak çalışan e, vatandaşlarımızın çalışma saatlerinin dikkat etmesi lazım. Çünkü çalışma saatleri süresi arttıkça e, şeylere de dikkatleri de azalıyor. Ben bütün sürücülerimize, yayalarımıza sağlıklı bir ömür diliyorum. Allah kaza bela vermesin. Hiçbir kazaya karışmasın inşallah.
Bakanımızın önderliğinde e, ekiplerimizle beraber yaptığımız uygulamalarda özellikle e, trafik kurallarına uymaları konusunda motosikletli e, sürücülerimizin öncelikli olarak trafik kurallarına uyması, kendi can güvenlikleri açısından kask ve diğer koruyucu ekipmanları takmasını tembihledik. Bu seneki mottomuz zaten e, bir şeydi, kurallara bir kural, bir ömür e, şeklinde. Kurallara ne kadar çok uyarsak ömrümüzün diğer e, kendimizden ziyade diğer sürücülerin de ömürlerinin uzayacağını düşünüyoruz. Bu konuda bütün vatandaşlarımızı kurallara uymaya davet ediyoruz. Motosiklet kullanan sürücülerimizi mutlak surette önce kendi can güvenliklerini alacak şekilde, tehlikeye düşecek şekilde ekipmanlarını kullanmalarını ve e, kurallara riayet etmelerini, kaldırımdan geçmek konusunda da, çünkü bu arada çok kaza da yaşıyoruz. Yayalara çarpma söz konusu oluyor. Trafiğe kapalı alanlarda motosikletlerimizin kullanıldığını görüyoruz. Onlara da sürücülerimiz dikkat ederse daha mutlu olacağız. Çok, sonuçta trafik güvenliği hepimiz için çok önemli. Bütün vatandaşlarımız bu trafik güvenliğinden e, bir şekilde e, faydalanmak durumunda. Çünkü herkes yollara çıkıyor, yaya olarak, sürücü olarak, hepimiz toplumu olarak dışarıda bir hayat sürüyoruz ve trafik kuralları bizim için çok önemli. Teşekkür ediyorum.
Çeşitli etkinlikler gerçekleştirmekteyiz okullarımızda.
Hem okullarımızda öğrencilerimize trafik dersi çerçevesinde eğitimler vermekte, hem Emniyet Müdürlüğümüzün destekleriyle okul polislerimiz, trafik polislerimiz, okullarımızda öğrencilerimize seminerler gerçekleştirmekte. Tabii trafik güvenliği noktasında motorlu taşıtlar ve sürücü kurslarımız var. Buradaki eğitimlerimizi sıkı bir denetim faaliyeti içerisinde gerçekleştirmekteyiz. Ve her ay e, dört adet M T S K sınavlarımız yapılmakta, sınav alanımız. Bu sınavlarımızı da çok ciddi bir şekilde denetlemekte ve sürücüle, sürücü adaylarımızı en iyi şekilde, ideal şekilde yetiştirmeye gayret ediyoruz. Herkesin trafik haftasını kutluyoruz.
Onların kazalamalarından oluyor. Dikkat etmek lazım. Önce kendi can güvenliğiniz. Yani bunu hiçbir zaman şey yapmayacaksınız. Göz ardı etmeyeceksiniz. Allah korusun. Yani sadece ölüm değil, motosiklet kazalarda yaralanma, e, engelli kalabilme ihtimali de çok yüksek. Ona dikkat etmek lazım. O yüzden kaskın yanı sıra diğer ekipmanlarla, koruyucu ekipmanları takmak durumundasınız.